Sabah saat 7 arkadaşlar ve biz balık avına geldik. Şöyle denizi göstereyim, göl gibi. Bugün ne yapacağız? Bugün önce kefal almaya çalışacağız. Yavru kefaller. Ve o kefalleri canlıya atmaya çalışacağız hep birlikte. Şöyle şurada bir dere var, göstereyim. Buradan almaya çalışacağız. Nasipse tabii. Hadi bakalım, video başlasın. Hep küçük balık peşine düşüyorsun. Biraz büyük balıklar dene diyorsunuz. Peki bugün öyle yapacağız. Bugün büyük balıkların peşine düşeceğiz. Canlıya atabilmek için şimdi kefal avlamaya çalışıyorum. Şöyle bir iki tane kefal alabilirsem sizler için onu canlıya atacağım. Kıbrıs oltamızı hazırladım. Şöyle bir 5-10 dakika deneyeceğim. Alamazsam lokum balığını canlıya atacağız arkadaşlar. Hep birlikte. Diğer adıyla gümüş balığı. Evet arkadaşlar, kefaller ekmeğimize vuruyor. Umarım kısa sürede bir tane alacağız. Evet arkadaşlar, ilk kefalimizi aldık galiba. Umarım salmaz. Biraz küçük bir kefal. Gözünden yakaladık. Hop. Şimdi bunu canlı tutmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim. 20 dakikadır şunu yakalamaya çalışıyorum. Umarım bir işe yarar. Şimdi kovamıza alacağız bunu. Evet arkadaşlar. Arkadaş intihar etmeye meyilli. Biz de zar zor yakaladığımız balığı vermemeye yeminliyiz. Şansımı çok zorlamayacağım. Bir tane daha alırsam hemen canlıya takıp yollayacağım. Uzun uğraşlar sonucu şöyle iki tane kefal yakalayabildim. Uzun uğraşlar dediğim, hemen söyleyeyim. Tam bir saat, bir saat boyunca şu kefalleri avlamaya çalıştım. Acemiliğimi hoş görün. Artık hep birlikte öğreneceğiz dediğimiz gibi kanalımızın formatı bu. Ama var ya, bunlar da canavar ha. Yemin ediyorum canavar. Bakalım iğneye nasıl takacağız. Hemen şöyle göstereyim. Canlı için şöyle küçük iğneli bir çelik takım aldım. Şöyle en canlısını takmak istiyorum. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Yakalayabilirsek takacağız. Yakalayabilirsek takacağız. Şöyle taksak. Evet. Arkadaşlar şöyle sırttan sokacağız iğneyi. Vereceğiz narkozu.
Oh. Şöyle göndereceğiz. Ya bunu karın kısmına da takan var ama biz sırttan aldık. Gezen kurşun bulamadım. İdareten şöyle bir kurşun taktım. Fır döndüğümüz var. Canlı atacağım olta da şekeri falan ne kadar iyi, misinası ne kadar sağlam bilmiyorum. Arkadaşlar yani yakalarsa da çekebilir miyim onu da bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Şöyle göstereyim. Umarım doğru takmışımdır. Daha büyük 3 kancalı olanı da var. Ama şimdilik bundan yetinelim. Şöyle bir sallayalım bakalım ileriye doğru. Hatta ne yapalım biliyor musun? Şu kayalıklara çıkalım. Kayalıklardan öteye gönderelim bunu. Şimdi ilk canlı avımız kanalımıza hayırlı olsun. Of, bir de buna bir balık alıyormuşuz. Bir de buna bir balık alıyormuşuz var ya. Şimdi ya Allah ya nasip diyeceğiz. Hop, vallahi gönderdik. Vallahi güzel bir yere gönderdik. Böyle kıyıya doğru gidelim. Kıyıya doğru gidelim. Artık ben büyük bir balık olsam herhalde kendisini avlamaya çalışırdım. Sizin şansınıza belki ilk denememizde güzel bir balık alabiliriz. Ne dersiniz? Belki de alamayız. Ben alabileceğimizi düşünmüyorum bugün. Ama ne yapacağız biliyor musunuz? Ben lokum avına geldiğim her gün, hemen hemen her gün burada kefal alabilirsem canlıya atıp bekleyeceğim. Beklerken de sizlere lokum avlamaya çalışacağım. Bence güzel fikir. Bugün de onu yapacağız. Kefalimizi yakaladık. Şimdi zilimizi de takacağız. Sonra biz hemen sağ tarafta ne yapacağız? Lokumları avlamaya devam edeceğiz. Ya Allah ya nasip diyoruz. Canlımızı attık. Bekliyoruz. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Yani yeni başladım canlı avına. Canlı balık öyle mi takılır? Bana doğrusunu anlatın eğer yanlış yapıyorsam. Yorumlarınızı bekliyorum. Canlıyı beklerken ben şimdi lokumlarımı avlamaya başlayacağım inşallah. Atar atmaz vuruşlarımızı aldık. Atar atmaz vuruşları aldığımız avı seviyorum arkadaşlar. Çok beklemeden, balıkları çok beklemeden ava başlamayı, lokumları çok beklemeden ava başlamayı seviyorum. Nasip, bakalım bugün alabilecek miyiz ya da alırsak kaç parça alacağız hep birlikte göreceğiz. Var gibi, bakalım ilk balığımızı aldık mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Küçük boy bir lokum balığı. Şöyle huzurlarınızda kendisini sizlerle tanıştırıp güle güle diyoruz. Büyü de gel diyoruz. Büyü de gel diyoruz. Evet. Yemlerimizi bağlamıştık. Devam edelim. Aynı yemi atmaya. Arkadaşlar burada arılar var. Yani avlak yerinde arılarla ilgili ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama epey bir rahatsız ediyorlar. Ben normalde bunlar sokmayan arı zannediyordum ama geçenlerde yanımda bir balıkçıyı soktu valla. Umarım sokulmayız, ne diyelim. Evet, aldık. Aldık sanırım. Güzel boy bir lokum aldık. Hemen evet. Oo, çok güzel. Çok güzel boy bir lokum aldık. İlk lokum hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi kovamıza su dolduralım. Bunu taze tutalım. Taze taze evimize götürelim. Evet, oltalarımızın ucunda yem var. Aynı yemi kullanacağız. Yeni bir atış. İlk güzel lokum balığımızı aldık. Devamını bekliyoruz. Oltanın ucunda yine var gibi bir şeyler. Evet. Güzel. Güzel. Yine güzel boy bir lokum. Çok bekletmedi. Böyle bir 20 saniye tek bekledim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir atış daha yaptık. Arkadaşlar. Lokum. Oh, of, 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 of. Lokum çok agresif bir balık. Of, of. Böyle yemi çok bekletmemeniz lazım. Yemi çok bekletmeden böyle vurduğu an çekmeniz lazım. Şöyle göstereyim boyu. Çok güzel boy değil mi? Şimdi neden kova burada, ben ileriye atış yapıp geliyorum onu da anlatayım. Kovadan biraz uzaklaşıyorum. Arkadaşlar kova balık kokusu arıları çekiyor bu tarafa. Arılarla yan yana olmak istemiyorum. Evet. Güzel, iyi başladık. Neredeyse her atış bir lokum. Şu canlıdan da bir tane balık alsak. Arkadaşlar külüstür bir oltam vardı. Artık külüstür iki oltam var. Nasip. Nereye ne geleceği belli olmaz. Devam ediyoruz. Kamerayı hiç kapatmayalım hatta. Şöyle. Daha ilk taktığım yemler duruyor bu arada. İlk taktığım yemlerle 3 balık aldım. Atışımızı yaptık.
Bekliyoruz. Evet, bir tane daha aldık gibi. Oo, oo, çok güzel. Biri küçük, biri büyük. Hemen huzurlarınızda şu yavrucağı bir salayım. Bir salayım şu yavrucağı, bir salayım. Acaba lokumdan canlı yem olur mu? YouTube'da birkaç tane denk geldi ama sanırım dayanıklılık bakımından kefal daha uzun süre canlı kalıyor. O yüzden kefal tercih ediyor canlı avcılar. Biz de öyle yaptık bugün. Henüz tık yok ama lokumları almaya devam ediyoruz. Hemen bir atışta. Bugün biraz erken geldim. Kefal yakalayacağım diye. Lokumlar erken vakitte de oluyor gördüğüm kadarıyla. Saat şu anda 9 suları. Ama daha erken gelmek gerekiyormuş, onu anladım. Çünkü kefal avlayabilmenin bir garantisi yok. O sebepten ötürü erkenden gelip güneş doğmadan kefalleri yakalamak lazım. Evet arkadaşlar, yine aldık. Tatlı boy bir lokum daha. Devam ediyoruz. Yemleri yeniden taktım, yeniden bağladım. Daha taze yemlerle yeni bir atış yapacağım. Ya Allah ya nasip. Bugün yine hani kötü boylar değil, güzel boy lokumlar alıyoruz. Bak lokum merasında arkadaşlar. Ağır ağır çekmen lazım. Ağır ağır çekmen lazım. Yoksa yemi paramparça ederler. Hiçbir şey alamazsın. Bak şu an oltanın ucunda bakalım var. Bir şeyler var. Çekelim. Uf. Orta boy tatlı bir lokum balığı. Gel bakalım buraya. Gel bakalım sen buraya. Yere gitti. Hemen bunu kovamıza yolluyoruz. Bekliyoruz lokum balıklarını. Hadi bakalım. Oltaya vuran bir şeyler var. Bir lokum almış olabilir miyiz? Kıyıya yakın yerden bir lokum daha aldık. Devam ediyoruz avımıza. Var gibi arkadaşlar. Aynen şöyle küçük bir lokum ama işimiz küçük lokumlarla değil, büyük lokumlarla büyükler için atışlar yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar konuşmuşum ama kameranın lens kapağı düştüğü için maalesef ki bu yakışıklıyı çekerken gösteremedim sizlere. Ya önümde suyun yüzeyinde fokurdayan balıklar var. Kefal mi başka bir tür mü bilmiyorum. Yanımda Kıbrıs oltası var. Sırf merakımdan lokum avını böleceğim arkadaşlar. Lokum avını bölüp şu sardığım ekmeği atacağım. Ha, yüzeydeki balıklar genelde ekmeği vurur. Sırf merakımı giderebilmek adına vallahi bir atayım bakayım. Size de göstereyim.
Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum, bakın. Şurada fokur diyorlar. Bir atalım bakalım. Ekmeğe tepki verecekler mi? Kefale benziyorlar biraz ama emin değilim yine de. Bir bakalım. Kefalse eğlencelik video çıkar. Deneyelim bakalım. Arkadaşlar almış olabiliriz. Bir şeyler almış olabiliriz. Bakalım. Bakalım, sanki böyle bakacağız. Vallahi uçan kaçan bir şey var ama Melanur'a da benziyor. Oo! Çok güzel. Çok güzel. İkisi bir arada. Bu harika bir görüntü. Bu harika bir görüntü. Sabahtan beri, tamam mı? Şurada fokur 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 diyenler arkadaşlar melanurmuş. Kıbrıs oltasıyla ikisi bir aradayı da ilk defa görüyorum. Vallahi nasibimizi bugün kovaladık. Hani sabah geldik erkenden, canlıya attık. Ardından efendime söyleyeyim kefallerimizi yakaladık, canlıya attık, biraz lokum balığı tuttuk derken şimdi de çok güzel iki tane melanur. Evet arkadaşlar, balıklarımızı böyle oltayı çok dolaştırmadan hemen kurtaralım. Geçen gün sizler için yakala pişir balık avına gittim. Çok samimiyetle söylüyorum. O beklediğiniz videoları yapmak için. Ama gelin görün ki sadece iki tane lokum balığı yakalayabildim. Kaydettiğim tüm görüntüleri sildim. Zaten pişirecek balık olmadığından video da çıkmadı. Ama emin olun sizler için bu içerikleri hazırlayabilmek için çokça uğraşıyoruz. Çokça uğraşıyoruz. O yüzden hani emeğe saygı anlamında videolarımızı beğenip ve izliyorsanız, kanalımıza da abone olursanız, videolara like atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Vuruşları almaya başladık lokum balıklarından. Kendilerini belli ediyorlar fazlasıyla. Var gibi bir şeyler. Var gibi arkadaşlar. Oo! Çok güzel boy. Çok güzel boy. Bir lokum aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugünün en büyük boyu diyebiliriz. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel boy bir lokum daha aldık. Artık son atışımızı yapacağız. Bugün yeterince keyif aldık avdan.
Balıklar kaçmıyor sonuçta. Yine geliriz. Yine hep birlikte kanalda buluşuruz. Şöyle çok büyük. Yani normal bir lokum balığına göre epey bir büyümüş diyebiliriz. Ya canlı alamadık. Daha doğrusu canlıdan balık alamadık. Halbuki avcı balıkları da görüyorum. Daha zamanı var demek ki arkadaşlar. Daha zamanı var. Her şeyin bir zamanı var. Onun da bir zamanı var demek ki. Ben artık ara ara dediğim gibi, videonun başında da dediğim gibi artık ara ara canlıya olta atacağım. Nasip. Bir baktınız güzel büyük bir video ile, güzel büyük bir balık ile karşınızda olurum. Evet, artık son atış. Son bir lokum balığıyla sizlere veda ediyorum. Balık da bize veda etmek üzereydi. Şöyle alayım. Birazdan kapanışa geçeceğiz. Bugün çok şey denedik. Bugün sabah erken kalktık. Kefallerimizi yakaladık. 2 tane yavru kefal yakaladık. Avbay'dan aldığım canlı takımıyla saldık denize. Hatta şimdi çekeceğim, göstereceğim. Hala yaşıyor muhtemelen. Ardından lokum balıklarını avlamaya başladık. Lokum balıklarını avlarken denizde böyle kıpırtılar gördük. Kefal sandık, attık, melanur aldık. Eğlenceli bir avdı bana göre. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdi hep birlikte attığımız kefali bir çekelim bakalım ne durumda. Kefalimiz hala canlı kanlı duruyor arkadaşlar. Keşke bunları böyle evimizde canlı tutabileceğimiz bir akvaryumumuz olsa, değil mi? Böyle sabah ava gittiğimizde o akvaryumdan alıp devam etsek. Belki yaparız, neden olmasın. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.